Sen Finike'den mi geldin buraya? Çok teşekkür ederim. Helal olsun sana.
Sayın Bakanımıza, İl Başkanımıza eşlik eden İşte Antalya, işte Türkiye, işte davası memleket olan koca yürekli ak gönüllüler. Ve bu muhteşem kadronun takım kaptanı AK Parti Antalya Milletvekilimiz Mevlüt Çavuşoğlu.
Teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, kıymetli İl Başkanım, çok kıymetli milletvekillerimiz. Mazbatayı henüz almadık ama yedi tane milletvekiliyle geldik bugün size. Allah'a şükürler olsun, Allah'a şükürler olsun. Bugün bizi sizlerle buluşturan güce şükürler olsun, hamdolsun. Kemerli her hemşerime çok teşekkür etmek istiyorum. Eskisinden, yenisinden, daha önce teşkilatlarda ilk görev almışlardan en son üye olana kadar, sandıkları bekleyen kardeşlerime, kadın kollarımıza, kemeri karış karış gezen, broşürlerimizi Kemerlerle buluşturan kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, hepsine çok teşekkür ederim.
bir Kasım'da hem Kemer olarak hem Antalya olarak tarihi bir zafere imza attık. Ben yedi Haziran'da hep tarih yazacağız, tarih yazacağız diye söyledim. Ama biraz gecikmeli oldu ama bu daha güzel oldu. Hepinize Allah razı olsun.
Ve sizlere emeğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizimle birlikte bu kutlu yolculukta yürüdüğünüz için çok teşekkür ediyoruz. Bakınız Kemer'de son seçimlerde oyumuzu çok ciddi bir şekilde yüzde altı arttırarak birinci parti olduk. Ve en yakın partiye de yaklaşık yüzde dört fark attık. Bu önemli bir başarıdır. Demek ki inanırsak ve de birlik beraberlik içinde çalışırsak başarırız. Kemer son seçimde bunu başardı. Birlik beraberlik içinde çalışmayı başardı. Kadın kollarımıza, kadınlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Fedakarca çalışmalarınız için. Evinizi, işinizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu bir kenara bırakıp Gece gündüz evlerde, caddelerde, iş yerlerinde çalıştığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ne mutlu bize sizin gibi gönül dostlarımız var, dava arkadaşlarımız var. Gençliğe her zaman farklı baktı. Sadece bayrak asan insanlar değil, partinin ve ülkenin bugünü ve yarını olarak baktı. Ve önemli sorumluluklar verdi, yükledi. Siz de hiç mahcup etmediniz. Çok şükür. Antalya'mız ve Türkiye'miz için çok önemli, başarılı çalışmalar yaptınız. Ve Recep Tayyip Erdoğan'ın ne kadar haklı olduğunu bir kere daha ispatladınız. Buraya geldiğimiz zaman Kemer için müjdelerimiz oldu. Hiçbirisini unutmadık. Çünkü bunlar sadece vatandaşlarımızdan oy almak için ortaya koyduğumuz hedefler değildi. Kemerimize üç tane golf sahası yapacağız dedik. Kış aylarında da oteller açık olsun, kardeşlerimiz iş bulsun, esnafımız bereketli kazançlar sağlasın dedik. Ve bunları gerçekleştireceğiz. Kemer'e çok, çok amaçlı bir spor salonu yapacağız. Hem kongreler olsun, ufak çaplı fuarlar olsun, hem de spor etkinlikleri etrafına yapacağımız diğer tesislerle Kemer'imizde de yine düzenlensin istedik. Yine Kemer'imize TOKİ'yi getireceğiz dedik ve burada özellikle turizm çalışanlarına ve ihtiyaç duyanlarla Büyükşehir Belediye'mizle birlikte cüzi taksitlerle konut sağlayalım. Yani onları konut sahibi yapalım dedik. Bunu da gerçekleştireceğiz. Hiç merak etmeyin. Adliye Sarayı ile ilgili çalışmalarımızı da sürdürüyoruz. İnşallah yeni hükümet konağı ve Adliye Sarayı'nı Kemer'imize kazandıracağız. Ve ve limanımızı büyütüyoruz. Kapasitesini genişletiyoruz. Daha fazla denizden turist gelsin, esnafımız kazansın, Kemer kazansın istiyoruz. Antalya'mızın geneliyle ilgili de üçüncü havaalanı başta olmak üzere. Yar ve yardımcımız olsun. Allah sizden razı olsun kardeşlerim.
Sayın Bakanımıza teşekkür ediyoruz.